Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videomuzla karşınızdayız. Sizi çok seviyorum. Abone olup like atarsanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. Sabah olmuş. Hemen koşayım, başına geçeyim çiçeklerin. Kimse beğenmiyor zaten çiçeklerimi. Niye beğenmediğini anlamadım. Hala kimse gelmedi.
Oo, ne zavallı bir kadın. Al bu para senin olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ha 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 ha.
Ne yaptın ya?
İnandın mı? Ay inandı inandı. Sana verir miyim? Git çalış. Sağlıklısın. Sağlığın yerinde. Neden çiçek satıyorsun? Kendini acındırıyorsun insanlara. Git çalış.
Çiçeklerimi mi beğenmedin yoksa?
Seni de beğenmedim, çiçeklerini de beğenmedim, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Ay bu çiçekler ne be? Çok çirkinler. Dur bir bakayım şuna. Aa, elime battı senin de çiçeklerini de. Aa, elim acıdı, elim acıdı, elim acıdı.
Ne? Nasıl basın? Nasıl olabilir bu ya? Peçete vereyim mi?
Verme senin peçetene de senin çiçeklerine de. Aa, elim acıdı.
Ya da ben de vereyim bari.
Verme bir şey verme, ben gidiyorum.
Of ya, şeyi de yerine koyayım ya. Hiç bana batmıyor. Ona nasıl batabildi? Neyse. Hep erkek geliyor şu ana kadar. Bakalım kız gelecek mi? Bekleyelim. Öğlen olur. Hmm, ay bu çiçekler de be. Bunlar ne biçim çiçekler. Aynen kanka ya. Ay bakma bakma. Boş ver. Sakın eline alma ya. Bir tane adamın şeyine batmış. Eline batmış. Ha. Ay çok kötüymüş çiçekleri. Yazık zavallı. <laughs> Bu kadar, hiç bu kadar gülmemiştim. Ha ha ha. Neyse biz gidelim kanka, boş ver. Fakirlik kokusu almayalım. Ha ha ha.
Aa hayatım bak burada ne güzel çiçekler var. Senin kadar güzeller. İstersen bir tane alabilirim senin için. Ne dersin?
Kesin bunlar da yanına atıyor. Olur. Alalım.
Alalım mı?
Evet.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar. Buyurun.
Ee, eşim için en güzel çiçeği alabilir miyim lütfen?
En güzel sadece bunlar var maalesef.
Olsun.
Ama sizin için güzel bir çiçeği hazırlamıştım. Ben istersen getirebilirdim. Ama bir, yani yani o çiçeği kızım için yapmıştım ama size verebilirim.
Aa, ay çok teşekkür ederiz. Çok naziksiniz hanımefendi. Hem iyi kalplisiniz hem de çok naziksiniz. Getirin lütfen, bekliyoruz biz.
Tamam, ben hemen evime gidip getiriyorum.
Teşekkürler.
Getirdim. <gasps> Bu da tam en sevdiğim çiçekti.
Gerçekten mi hayatım? Senin en sevdiğin çiçek bu muydu?
Evet, papatya çok seviyordum. Çok teşekkür ederim. Rica ederim.
Gerçekten hayatım çok mutlu oldum. En sevdiğin çiçeği alıyorum. Buyurun hanımefendi paranız. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bugün bizim en mutlu günümüz sayenizde oldu. Sizin iyi kalbiniz. Umarım Allah size gönlünüze göre verir. Sağ olun, var olun.
Size de sağ olun. Ee, görüşürüz.
İyi günler. Hadi hayatım biz gidelim.
Tamam, hemen gidelim biz. Bu parayı yerine koyayım hemen. Şimdi başka müşteriler bekleyeyim. Bekleyeyim bekleyeyim. Of. Hala müşteri gelmedi ya. Bekle. Neyse dayanayım ben. Dur bir çiçeklere bak. Çiçekler nasıl bat... Dur. Böyle almayayım. Çiçeklerim bence gayet de güzel. Niye beğenmiyorlar ki anlamadım ben. Öf, çiçeklerim bence gayet güzel. Çok güzel. Neyse. Öf öf öf. Ay, ben... Arkadaşlar oyunda bu hatalar olduğu için böyle oluyor. Özür dilerim. Öf. Neyse müşteri bekleyeyim.
Aa, bu da ne? Kolay gelsin kızım.
Kolay gelsin amca.
Kolay gelsin mi? Ben sana dedim kolay gelsin diye be.
Ay pardon.
Teşekkür etsene be.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bu çiçekleri sen mi satıyorsun?
Evet, kim satacak?
Sen... He, belki deden satar.
Ya benim dedem mi var ya? Öldü gitti.
Allah rahmet eylesin kız. Dur, ölümden bahsetme.
Çiçek almak ister miydiniz?
Çiçek mi? Bu çiçekleri sen mi üretiyorsun?
Yo.
Kim üretiyor?
Kendimden.
Tamam işte sen üretiyorsun be.
Yo, ben üretmiyorum.
Aman be kızım be, ne gıcıksın ha.
Alacak mısınız?
Hanım, istiyor mu?
Efendim? Yok yok, çok kötü çiçekler.
An Aa, hanım kayboldu, gözlüğü geldi buraya ya. Allah Allah.
Dede! Amcam dede!
Ne bileyim kızım ya. Kız hanım gel artık gel. Hadi gel.
Ay geldim de kayboldum ben de.
Hanım seni uzaylılar kaçırdı sandım ha.
Nereye kaçtın?
Ne bileyim ben. Neyse hanım, çiçek istiyor mu? Lütfen sakin ol.
Yok yok, çok kötü, çok kötü. İğrenç.
Tamam kızım. Sen de ne tuhaf bir şeysin ya. Hadi biz gidiyoruz. Kolay gelsin.
Aa baba, ay, dede bana açsana.
Sana mı alayım torunum?
Evet.
Ama kızım bunun dikenleri var. Bak bir yerine batar sonra vı vı ağlarsın ha. Zır zır ağlarsın.
Ya istiyorum ben hemen Bye.
Aman be tamam. Kızım bir tane çiçek ver bize.
Tamam buyurun.
Eyvallah.
Ay buyurun buyurun. Sağ olun, Allah bereket versin.
Bereketini gör kızım. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Yine görüşürüz, bay bay.
Ne tuhaf kadın be hanım bu. Seni bile ışınlandırdı ha.
Aynen aynen. Aynen ya aynen aynen.
Torunum.
Efendim.
Çiçeğe iyi bak tamam mı kızım?
Tamam ver bana çiçeği.
Dur şımarma. Şimdi şepeşile gelecek ha.
Eee sus.
Tamam hadi gidelim.
Oh paralar bizde valla. Aa param artıyor, çok mutluyum. Şimdi başka müşteri bekleyeyim. Hmm, bekleyelim bekleyelim bekleyelim. İki saat sonra. Öf, hala gelmedi be. Bir dakikada geliyorlardı, hala gelmediler. Tövbe tövbe. Akşam olacak, hadi gelin.
Abidi badi gubadi badi budi dobe.
Ay sen ne diyorsun ne?
E, me, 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 merhaba. Ben eski Mogolo. E, pek Türkçe bilmiyor ben. O yüzden mo e, moca konuşuyorum böyle. Mo mo mo.
Çiçekleri sar mıydınız?
Aman bu çiçekleri biz o kutuplarda yiyoruz, tamam mı? Siz burada satıyorsunuz. O çiçekler ne kadar lezzetli biliyor musunuz siz?
İyi, iğrenç. Vereyim mi?
Yok be, ben burada güzel yemekler yiyorum zaten.
Al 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 alacaksın. Artık geldin, al.
Allah Allah, zorla mı satıyorsunuz be?
Al. Ne diyorsun?
Moca konuştum. Hadi ben gidiyorum.
Al dedim.
Almıyorum. Yürü git.
Hop hop gitme. Hop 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 gitme.
Başımın belası oldu ya. Neden alacakmışım ya? Zorla mı satacaksın bana? Abudi budi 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 budi. Tövbe tövbe ya. Neyse ben gideyim kaçayım da kadın beni kovalamasın. İmdat polis.
Al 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 git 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 git.
Oh be kurtuldum. Ya iyi ki polisler var ha. Hadi gideyim.
Ay çiçeklere bak, gördün mü canım?
Gördüm canım ama sanki soluk gibiler. Neden acaba?
Aynen ya. Hanımefendi güzel çiçekleriniz yok muydu? Ee, son evde bir tane kalmıştı yani.
Hangi tür çiçek acaba?
Yani papatya veya başka bir tür çiçekler var işte.
Hayatım sen hangi çiçeği seversin?
Ben gül seviyorum. Gül var mı? Gül, gülümüz vardı ama soldu maalesef.
Niye solduruyorsun hanımefendi ya?
Ya çünkü evimizde çok su kalmadı.
Hmm, fakir bir aile misiniz acaba?
Bana fakir deme.
Hayır yani özür dilerim, fakirlikten kastım paranız mı yok diye sordum.
Yo, ben para kazanıyorum gayet de.
Hmm, hem gururlu bir kadın. Ben çok severim bu böyle tarz kadınları.
İsterseniz get, isterseniz, isterseniz, isterseniz getireyim.
Ee, hanımefendi e, gül getirirseniz eşim için.
Neyse bir tane gülümüz kalmıştı, getireyim.
Teşekkürler.
Rica ederim, ne demek.
Hayatım.
Efendim.
Kadın çok gururlu ve kibar bir kadın, fark ettin mi?
Evet evet.
Aynı senin gibi.
Aynen.
Hayatım bugün akşam arkadaşlarla futbol oynamaya halı sahaya gideceğim.
Tamam git.
Gerçekten mi? İzin mi veriyorsun?
Evet. Evet bugün bugünlük izin vereyim.
İnanılmaz. Ah, hayret bir şey. Hayret.
Çünkü bana gül alıyorsun.
Aa, ondan dolayı değil mi?
Parasını sen vereceksin değil mi?
Yani ben vereceğim. Akşam bu halı sahaya gideceğim. Peki akşam halı sahadan sonra kahvede arkadaşlarla okey atabilir miyim?
Kız yok değil mi?
Arkadaşlarla okey atarken kız olması olabilir mi sence hayatım?
Ha, tamam o zaman git.
Teşekkür ederim hayatım. Sen çok nazik ve kibar, gururlu bir kadınsın.
Evet neyse, nerede kaldı bu kadar?
Gelir şimdi gelir, sen sinirlenme.
Tamam. Getirdim getirdim. Buyurun.
Hmm, gül solmuş ama.
Ay ay diken var bunda be, nasıl tuttunuz?
Hanımefendi benim eşim sağlamdır, merak etmeyin siz.
He tamam o zaman. E, buyurun.
Hayatım nasıl? Güzel mi? Umarım sen onu suyu koyup tekrardan açtırırsın he.
Olur olur, hadi gel biz gidelim.
Hayatım gidelim.
Dur, parasını vermedik ya.
Parası mı? Ne parası ya?
Evet. Para verecektik ya.
Ya arkadaş bu parayı kim icat etti? Bu parayı icat edenin.
O zaman futbol sahanın okey gidemez.
Ha, hemen hemen parayı veriyorum. Hemen parayı veriyorum.
Tamam ver çabuk.
Tamam. Buyurun hanımefendi paranızı. Teşekkür ederiz.
Ben de rica ederim.
Hadi hanım gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay. Koy şunları. Siz niye gitmediniz hala?
Sana ne ya? Sana hesap mı vereceğiz kardeşim?
Neyse hadi gidin. Görüşürüz.
Görüşürüz müyüz? Niye görüşelim canım? Allah Allah. Hadi hanım yürü.
Bir daha, bir daha gelin inşallah.
He oldu. Paramızı bitir. Yürü git. Hadi gidelim.
Canım kibar konuşsana.
Ah, pardon pardon. İyi günler hanımefendiciğim. Teşekkür ederim. Çok nazik ve kibar bir gururlu bir hanımefendisiniz. Bay bay.
Sağ olun, bay bay.
Değil mi?
Akşam oldu. Aa, akşam oldu. Bugünkü paralarımı topladım. Şuraya koyayım.
Paralarımı hemen koy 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 koy. İnşallah biz yok ya, buraya koymayayım. Şurada boş bir yer var. Oraya koyayım. Almasınlar, çalmasınlar. Koy şunları, koy koy. Heh, tamamdır. İnşallah şey gelmez. Koydum paraları. İnşallah çalmazlar. Çal, çalarlar çok korkuyorum. Neyse, çiçeklerim çiçeklerim yok, onlar burada kalsın. Heh, uyuyayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Bakalım yarın ne olacak? Görüşürüz.